Merhaba Jiyan Haber izleyicileri. Batman'ın en işlek caddesi olan Diyarbakır Caddesi'nde Cumhurbaşkanı olsaydınız ne yapmak isterdiniz sorusuyla sizlerleyiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı olsaydınız neyi değiştirirdiniz?
Cumhurbaşkanı, bu hırsızları değiştirecektim. Hırsızları yok edecektim.
Niye?
Valla bu hırsızlar Türkiye'de olduğu müddetçe zor, çok zor. Ya.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı olsaydın ilk neyi değiştirirdin? Ne yapmak isterdin?
İlk yasayı, hukuku değiştirirdim.
Neden?
Aynen. Çünkü adalet yok ki bu ülkede. Adaletsiz bir ülkede yaşıyoruz. <laughs> O kadar.
Cumhurbaşkanı olsaydınız neyi değiştirirdiniz? İlk ne yapardınız?
Cumhurbaşkanı olsaydım ilk işim adaleti sağlardım.
Neden?
Ülkede hukuku sağladım. İnsan önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri diyor ki önce insan ol, ondan sonra Müslüman. Önce insan olacağım ki ondan sonra Müslüman olacağım. Bunu değiştirecektim.
Teşekkür ederim.
Oldu, teşekkür.
Ben Cumhurbaşkanı olsaydım hiçbir şey değiştirmiyordum.
Niye?
Cumhurbaşkanından memnunuz. Allah ondan razı olsun. Biz ondan memnunuz. Zaten bildiğini yapıyor.
İşsizliği değiştirirdim. İş imkanı herkese sağlardım elimden geldiği şekilde. Halkın arasına özgürlük getirirdim. Herkes özgürce konuşurdu. Herkes özgürce dilediğini yapardı yani. Yani Cumhurbaşkanı olmak bir ülkenin başısın. Yani bir ülkenin şey olarak herkesin babasısın. Herkese sahip çıkman lazım. Herkese iş imkanı sağlaman lazım. Yani insanların önünü tıkamamak lazım. Garibanlara bakmak lazım.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi ilk neyi değiştirecektim? Vallahi değiştirecek çok şey var. Çok işler var. Yani bilmiyorum, şu anda baktığınız zaman yani Şu anda değiştirilecek çok işler var. Şimdi hangisini söylesem bilmiyorum ki olay.
İlk hayal değiştirmek istediğim.
İlk değiştireceğim şey yani bu elektrik sorununu değiştirdim. Bu bir. İkincisi yani değiştirilecek daha çok çok konular var. Bilmiyorum ama başka ne söyleyeyim. En önemlisi bence şu anda bunlar.
Tamam, teşekkür ederiz.
Valla ben Cumhurbaşkanından memnunum. Hiçbir şey değiştirmek istemem.
İstemez.
Olmak da istemem.
Neden?
Ne yapacağım? Böyle bir ülkeye ne yapabilirim ki? <laughs> Gençlik her şeyden şikayetçi. Yani ne bileyim. Valla abla kafam çok karışık zaten. Olmak da istemem, değiştirmesini de istemem. Ona da buradan selamlar <laughs> yolluyorum.
Her şeyden memnunsunuz.
Ya ben her şeyden memnunum yani. Evet, birkaç sorun var. O da sadece ülkemize giren hani mülteciler falan. Onun dışında ben başka bir sorun göremiyorum yani.
Tamam, teşekkür ederiz.
Hiç aklıma gelmiyor şu an. Düşüneyim.
Her şey yolunda.
<laughs> Hiç bilmiyorum. Hiç aklıma gelmiyor.
Tamam, teşekkür ederim.
Hiçbir şey yolunda değil ama.
Cumhurbaşkanı. Çok şey değiştirirdim.
Mesela?
Mesela yani bu insan bir yere kadar yani bu toplum bir yere kadar gider. Yani şu anda toplum tıkanmak üzere. Yani bence Cumhurbaşkanı bir an önce kendini, toplumu bir gözden geçirmeleri lazım. Artık tıkandı yani. Önemli olan insanlık, önemli olan insan.
Cumhurbaşkanı olduğum zaman Türkiye'nin kaderi değişecek. Çok kültürlü bir ortam oluşacak. Çok etnisiteli bir ortam olacak. Herkes özgürlüğünü yaşayacak. Herkes kendi bu sistem içinde görecek. Kürt-Türk ayrımı olmayacak. Refah artacak. Özgürlükler sınırsız olacak. Yani Orta Doğu'nun yaşamı değişecek her şeyden önce. Kadın özgürlükleri olacak.
İnşallah olursunuz o zaman.
Ekoloji son safhada olacak. Herkes üretken olacak. Tüketime son verilecek. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Küçük bir soru soracağım. Cumhurbaşkanı olduğunuzda ilk neyi değiştirdiniz?
Eğitim sistemini. Ben bir öğretmenim. Atanmamış bir öğretmenim. Önce eğitim sistemini değiştirdim ve öğretmen sorununa bir çözüm bulurdum. Maalesef yok ülkemizde.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ne değiştirdim biliyor musun? Ekonomiyi. Bu devleti değiştirdim aslında. Ben şimdi son sınıfa gideceğim ama hiçbir şey bilmiyorum. Staja başlayacağım. Ona rağmen hiçbir şey bilmiyorum. Hani böyle çok gelecek kaygım var. Ekonomiyi değiştirdim en başta.
Mesela?
Mesela böyle öğrencilere daha fazla imkan tanınması gerekiyor. Tanınması gerek.
Bence.
Sen? Aynı şeyi düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
İlk değiştireceğim şey ücretli öğretmenlerin hepsini atardım. Şu an ücretli öğretmenim ya. <laughs> Hepsini atardım.
Ama sadece o gün Cumhurbaşkanısın.
Cumhurbaşkanı mı onu yapardım. Başka ne yapardım? Bir düşüneyim. Bir de salıncak çok seviyorum. Her yere salıncak yapardım.
Çok iyi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
İlk işim zaten yoksullara yardım etmek. Hani o demiş yoksul, bu yoksul, şu yoksul. Hani kendimi saraylarda yaşatmak yerine önce milletimi yaşatırdım, sonra kendimi. Hani rica ederim.
Türkiye'de değil, dünyada her şeyin bir proje olduğuna inanıyorum. Her şey proje dahilinde çalıştığı için ben bir şey söylemek istemiyorum.
Cumhurbaşkanı, şimdi bu Cumhurbaşkanı istemiyoruz. Yani görüyorsun Türkiye'yi ne hale getirdiğini görüyorsun.
Siz Cumhurbaşkanı olsaydınız ne değiştirirdiniz?
Ben bunu değiştirecektim. Bazı şeyler değiştirecektim.
Mesela?
Mesela bugün görüyorsun eğitim yok. Mesela görüyorsun bugün hayat pahalılığı, kriz var. Bunlar en azından bunları değiştirecek. Mesela bir emekli 1,5 alıyor. Al sana ben 1,5 kira veriyorum. Bunları değiştirecek.
Teşekkürler.
Ülkeyi. Adalet.
Ülkeyi nasıl değiştirmek isterdiniz?
Böyle yaşlı amcaların kafasını, kapasitelerini. Yani odaklanma şeyleri, mesela Z kuşağına falan odaklanıyorlar ya, onları değiştirirdim. Adaleti istiyor. Mesela tecavüzcüleri falan bırakıyor ama yani siyaseti hep içeri alıyor, tecavüzleri salıyor. Bunun yüzünden dışarı çıkmaya bile korkuyoruz. Aynı şekilde ben de.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Eğitim sistemini direkt değiştirirdim, yani hiçbir şekilde verim alamıyoruz zaten.
Tecavüzde direkt idam. <laughs> O yüzden adalet yok zaten.
Yani cidden Türkiye'de adalet yok. Buna başka bir şey diyemeyeceğim. Ya biz öğrenciyiz. Yani ne yalan söyleyeyim, dürümün fiyatı uçmuş durumda. Yiyecek bir yemeğimiz yok. Yani okul çıkışı kırtasiye mi yetişeceğiz? Dershaneye mi yetişeceğiz? Bakıma mı yetişeceğiz? Hiçbir şeye yetişemiyoruz. Zaten uyandığımız gibi gitmek zorundayız. Saat aralıkları yok. Eğitim sistemi yok zaten. Hiçbir şey yok.
Çocuklara para verirdim. Onları okula gönderirdim çalışmak yerine. Onları parka gönderirdim. Onlara her gün para verirdim. Onlara yeni ev yaptırırdım. Onlara böyle villada yapardım. Giderdiler villaya. Öyle yapardım.
Sağ olasın.